Madde koruyor. Yani orada yalan haberle, aslı astarı olmadık şeylerle insanlarımız arasında korku, endişe, panik yaratmak maksadıyla ülkenin iç ve dış güvenliği, kamu düzeni ve genel sağlıkla ilgili gerçeğe aykırı olduğunu bile bile, yalan olduğunu bile bile ve kamu düzeni bozsun diye insanlar birbirine karşı husumet beslesin ya da birbirine karşı bir takım fiili davranışlara geçsin diye aleni olarak bunları yaymadan bahsediyor. Şimdi bu şeye baktığınız zaman suçun unsurlarına, bu suçun unsurları normal bir gazetecinin efendim işte şöyle yazdım, bu buraya girer mi? Girmez. Efendim ne diyor? Diyor ki sadece özel bir kast aranıyor. Korku, endişe, panik yaratmak kastı olacak, özel bir kast. Bu kanunu uğradığı haksızlığa belki Türkiye'de şimdiye kadar çıkarılmış kanunlardan hiçbiri bu kadar uğramadı.
Aslında uygulamada göreceğiz ama sizin
Uğramadı. Herkes diyor ki ağzını açtın seni alacaklar. Ya ağzını açtın seni alacaklar. Neresinden çıkarıyorsun sen bunu? Yani ben şunu dersem beni alacaklar. Nereden çıkarıyorsun? Hangi maddeden çıkarıyorsun? Çok net söylüyorum. Hukukçu geçinen pek çok kişi milletin gözünün içine baka baka utanmadan da yalan söylüyorlar. Yahu abartmayın. Yahu çarpıtmayın. Milletin gözünün içine baka baka bilim insanları yalan söylemez, söylemeyin. Siyasetçiler söylemez, söylemeyin.
aslında
Doğru olan neyse onu yapalım. Biz burada diyelim ki korunan değer nedir? Ülkenin iç ve dış güvenliğidir, kamu düzenidir, genel sağlıktır, ülkenin barışıdır. Barış içinde insanlarımızın yaşamasıdır. Yahu bunu koruyor bu. Bunları korumayalım mı? Bunları sağlıklı olmasın mı? Esasında hükümeti eleştiren, başkalarını eleştiren, başka başka farklı görüşlerini özgürce söyleyen insanların hepsinin teminatı bunlar. Ülkenin huzur, güven, barış ikliminde olması. Hepimizin özgürlüğünün teminatı. Şimdi hepimizin özgürlüğünün teminatı olan şeyi birileri bozmak istediğinde ona karşı alınan bir tedbiri sıradan görüşlerini ifade eden vatandaşlarımıza karşı bunu sizi cezalandıracak diye söylemek çok büyük bir yalan, çarpıtmadan öte. Yani böyle bir şey oldu mu olmaz mı uygulamayı gördüğümüzde hepimiz daha net bir şekilde.
evet, biraz uygulamayı görünce herhalde.
Bekir Bozdağ, diyorsun ki ağzını açanı, ağzını açtın seni alacaklar diye propaganda yapıyorlar diyor. Ağzını açanı alıyorlar şimdi.
İşte ağzını açtı Tolga Şardan gözaltında. İşte Cengiz Erdinç gözaltında. Merdan Yanardağ tutuklandı. 3 ay yattı. Evet, ağzını açanı alıyorlar.
Peki.
Nereden çıkartıyorsunuz diyor bunu.
Peki.
Evet, görüntü ortada.
Yeterli Salih Bey. Çok net anlattık.
Sadece şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bekir Bozdağ, biraz önce söylediğim gibi eski bir Adalet Bakanı ve bütün milletin şu anda 80 milyonun dinlediği şu konuşmaları yapan kişi olarak vicdani eğer rahatsızlığın birazcık varsa çık açıkla. Çık şu andaki yargı organlarına de ki, şu anki uygulayıcılara de ki yaptığınız yanlış, yaptığınız yanlış.
Yanlıştı. Yanlış.
Eğer bunu demiyorsan o zamanki tavrın yanlış.
Peki. Dolayısıyla hani